Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Raidcall'da Kayan Yazı programını göstereceğim. Genelde yani çar karşılığı satıyorlardı. Ben de satıyordum. Ama artık bence herkesin bunu öğrenmesi için vakit doldu yani. Şu an sizlere göstereceğim. Linki falan açacağım. Programın linkini, onları falan sıkıntı etmeyin. Yapılışını falan şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bizde şimdi nerede bu Kayan Yazı? Burada. Arkadaşlar öyle 3 tane bir şey olacak. Bu böyle müzik, power, bunlarla ayarlayacaksınız arkadaşlar. İşte bu lazım, gerekli bir şey. Program çalışması için lazım bir şey. Şimdi arkadaşlar en önemlisi olan bu program. Bu programı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet, çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu böyle sabit bir yere alıyoruz. Aldık. Bunu da böyle sabitleyelim. Bakın arkadaşlar, burada çok dikkatli izleyin beni. Şimdi arkadaşlar artı tuşuna basıyoruz. Bastık arkadaşlar artı tuşuna. Buraya arkadaşlar left boşluk yapıyoruz. Bakın arkadaşlar left, bir daha gösteriyorum. Left boşluk. Left boşluk yazdıktan sonra arkadaşlar hemen buraya ya üyelik ismi düzenle ya da edit membership name diyoruz. Dedik arkadaşlar. Bakın. Bu kesinlikle sabit duracak arkadaşlar. Sağ sol yapmayacak. Böyle kalacak bu. Şimdi left boşluk yaptık arkadaşlar. Bakın left boşluk yaptıktan sonra burada Apply yazar. Bazılarında uygulamak yazar. Fareyi bunun üstüne getiriyoruz. Bakın buraya basmıyoruz. Sadece bunun üstüne getiriyoruz. Faremiz burada kalacak. Yani burada basılı duracak. Başka bir yere basmayacağız. Apply'ın ya da uygulamanın üstüne fareyi getiriyoruz arkadaşlar. Böyle üstünde böyle dururken arkadaşlar, hemen getireyim size bir daha. Böyle üstünde dururken basmadan CTRL A. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CTRL A'ya bastık burada. Hatta burada da gösteriyor. CTRL A'ya bastık. Bize kod verdi. O kod ne işe yarıyor? İşte başlat dediğimizde burada hızlıca basacak böyle. Şimdi arkadaşlar bir kere daha kod almamız gerekiyor ama başka yerden. Şimdi dikkatli yine izleyin beni. Bakın arkadaşlar şimdi sıfıra geliyoruz. Geldik. Şu CTRL A'daki arkadaşlar CTRL A'daki tiki kaldırıyoruz. Kaldırdık.
Şimdi arkadaşlar bakın bu sayının üstündeki fare burada kalacak. Yani başka bir yere basmayacağız fareyi. Burada kalacak. Şimdi başka bir tane kod alacağımız yer şura arkadaşlar. Please enter your membership name here yazıyor. Bunun altında bura arkadaşlar. Bakın burada buraya basılı tutmayacağız. Buraya basmayacağız. Sadece fare üstüne getireceğiz. Fare şimdi burada kalacak. Şimdi bakın arkadaşlar, tiki kaldırdık ya. Fareyi please enter your membership name here'in üstüne getiriyoruz. Ya veya üyelik isminizi girin üstüne getiriyoruz böyle arkadaşlar. Burayı bakın basarak gösteriyorum çünkü fare gözükmüyor olabilir. Buranın üstüne getirdik arkadaşlar. Sizde gözükmüyor olabilir. Şu an bak please enter your membership name here'nin orada dikdörtgen uzun bir şey var. Onun başına getirdim arkadaşlar. CTRL A. Yanlış oldu. Bir daha kod alalım. Kaydı galiba. CTRL A. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi kodumuzu aldık. 7.8. Bunda 37.5'ti. Şimdi arkadaşlar yapacağınız iş çok kolay bir şey. 1'e geliyoruz arkadaşlar. Bakın 0'daydık. 1'e geldik arkadaşlar. Başlata bastık. 0'a geldik. Başlata bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayan yazımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar size ben unutmadan bir hızını göstereyim. Nasıl yapıldığını. Şimdi arkadaşlar. Bakalım şunları da kapatalım. Bakın şimdi bura arkadaşlar 100 iken mesela burayı düşürdükçe hızlanır. 50 yapalım. 50 50 geldik şimdi 50 50 yaptık. Buraya geldik. Başlat. Buraya geldik. Başlat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlanıyor. Şimdi 1 yaparım. Çok hızlı olur. O zaman göremeyiz. Şimdi kasmasın diye uğraşıyorum bilgisayar. Böyle arkadaşlar buradan Okan abiye selamlarımı iletiyorum. Okan abiye hepiniz iyi akşamlar hepinize. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir de buradan bir şeyi açıklamak istiyorum. Ya bir tane bakın Tuğba tek adı İrem. Ya herkese seni seviyorum diyor. Sakın böyle bir inanmayın. Orospu yani kız. Fake gibi bir şey. Bakın aşk İrem. İnanmayın yani. Kullanıcı adı da bu.
Yani buradan Okan abiye selamlar. Çok sevdiğim abim kadar yakın birisi. Ona selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda Kayan yazıyı göstereceğim. Ama Kayan yazı demiş arkadaşlar. MSN bulma ve ayıcıklı falan site yapımını göstereceğim sizlere. Değişik indekslerle. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Saat 12:21. Herkesin orucunu kutluyorum. Allah kabul etsin herkesinkini. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.